Merhaba arkadaşlar. Böyle video çekiyoruz, yüklüyoruz ama arada sorunlarla karşılaşıyoruz. Şimdi onlardan birini nasıl çözeceğimizi göstereceğim size. O B S Studio'da kayıt almaya çalışırken bu hatayı veriyor. Bu hatayı çözmek çok basit. Yani ekranınızı güncelleyin diyor ekran kartınızı ama şöyle göstereyim. Benim ekran kartım ha, güncelleştir dediğimde yani son sürümü yüklü, şu an güncel. O yüzden ekran kartınızın güncelliğiyle bir alakası yok bunun. Çözümü çok basit. O B S'de ayarlara gidiyoruz. Çıkış bölümü var. Burası değil. Şu kısım. Çıkış bölümü. Çıkış bölümüne tıkladığımız zaman ayarlardan kodlayıcı nvenc olarak gösteriyor. Bu ekran kartları bunu desteklemiyor. Yani nedenini sebebini bilmiyorum. Burada yazılım olanı aldığımızda yazılım X iki yüz altmış dört uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Şu an kaydı başlat dediğimizde ekranımızı kaydediyor. Hatta şöyle gösterebilirim. Kaydı durdur dedim. Hata şu an vermedi. Hata gitti. Hemen ee, nereye kaydediyordu? Onu bulalım. Hı hı. Şuradan girsek olur herhalde. Masaüstü, belgeler, videolar. Evet.
Kaydı başlat dediğimizde ekranımızı kaydediyor.
Yani şu an
Hatta şöyle.
net bir şekilde kaydetmiş. Sıkıntı yok. Ha, şöyle bir sıkıntımız var. Kaydetmiş ama tekrar ayarlara girelim. Çıkış diyelim. Kayıt biçimi M K V yazıyor. Bunu M P dört yaparsak YouTube vesaire için olması gereken, yoksa YouTube'a yüklerken tekrar çevirmesi gerekiyor. Dönüştürülmesi gerekiyor. Dönüştürülmesi uzun sürüyor. O yüzden bunu bu ayara alırsak hiçbir sıkıntı yaşamayız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.